Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni çok güzel bir video ile beraberiz. Epic Games bildiğiniz üzere yılbaşı indirimlerine, yılbaşına özel her bir gün bir tane yeni ücretsiz oyun bizlere alma hakkı sunmuştu. 2 hafta boyunca toplam 15 tane oyun bedava bizlere sundu. Ve 2021 yılına da bomba gibi kampanyalarıyla devam ediyor Epic Games. 2021 yılında da şu anda birkaç tane bedava oyunlar verecek bize yılın başında ve şu anda ilk olarak bedava verdiği oyun Crying Suns. Şu anda ücretsiz olarak alınabiliyor. Ayın 14'üne kadar geçerli. Burada da görüyoruz indirim 14'üne kadar geçerli. 39 TL civarında bir fiyatı varmış ve şu anda bizlere bedava alma hakkı sunuyor Epic Games. Yani bu oyuna pek bakmadım, bilmiyorum nasıl bir oyun. Bunu siz incelersiniz, daha sonra kafanıza yatarsa indirirsiniz. Ama ya beğenmeseniz bile alın dursun, bir şey kaybetmezsiniz. Şimdi gelecek olan oyunumuza bakalım. Battlefront 2, Star Wars Battlefront 2 Epic Games'te çok yakında diyor arkadaşlar burada. Epic Games mağazasında yoktu. Ve mağazaya gelirken de bir hafta boyunca ücretsiz alma kampanyasıyla geliyor oyun. Battlefront 2 14 Ocak ve 21 Ocak tarihleri arasında ücretsiz olacak Epic Games'ten. Bu oyunu kesinlikle almanızı öneriyorum. Çok güzel bir oyun. Electronic Arts'ın geliştirmiş olduğu Star Wars temalı çok güzel, harika bir oyun ve çok yeni bir oyun. Yani grafikleri falan o yüzden gayet güzel. İşte bu 2021'de işte 14 Ocak'ta buraya gelecek Epic Games mağazasına ve bizler de alabileceğiz. Bakalım şimdi bu oyunumuzun fiyatına. Fiyatı burada yazmıyor. Epic Games'e daha gelmediği için zaten gelince de ücretsiz gelecek. Normal Steam'de veya Electronic Arts'ın kendi mağazasından aldığınız zaman bu oyuna ödemeniz gereken fiyat, Steam'e bakalım. Steam üzerinde oyun 280 lira, 279 TL ve bizler bu oyunu bir haftalığına da olsa, bence bir hafta gayet ideal bir süre, çok iyi bir süre, hatta bir gün iki gün belki kaçırabilirsiniz ama bir haftada illa yani vaktiniz olmasa bile direkt telefondan bir girip alabilirsiniz. 279 TL fiyat bandı olan oyunu bizler Epic Games'in bu çok güzel kampanyası sayesinde bedavaya alabileceğiz. Evet, oyunda 2017 yılının Kasım ayında çıkmış ve gayet güncel, güzel grafiklere sahip bir oyun burada resimlerine de baktığımız zaman.
Şimdi yani dediğimiz gibi arkadaşlar, bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum ama ocağın 14'ü ve 21'i arasında ise eğer tarih, kesinlikle bu oyunu almanızı öneriyorum. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Yani oynamasanız bile atın. Kütüphanenize dursun yani. Evet. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu bilgilendirme videosunu sizlere aktardım. Daha fazla Epic Games'den bedava oyunlar istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bizler sizlere haberdar edeceğiz. Artık bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi oyunlar diliyorum hepinize.